Kent Konseyi tabi kuruluş amacı açısından e, yasal dayanağı incelendiğinde olması
M H P Kütahya Milletvekili Alim Işık yaptığı açıklamada Kent Konseyi'ni sert bir dille eleştirdi. Alim Işık, Kütahya Kent Konseyi'nin seçimlerde AK Parti'ye çalıştığını iddia etti.
A K P'nin kurtarılması rolünü üstlenmiştir.
Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Alim Işık, seçimlerde puan kaybeden AK Parti'yi Kütahya Kent Konseyi'nin kurtardığını söyledi. Kent Konseyi İktidar Partisi'nin vekilleriyle toplantılar düzenliyor Kütahya'nın menfaati için. Fakat nedense muhalefet vekiliyle ve siyasi partilerle görüşmüyorlar dedi.
Polis Meslek Yüksekokulu da gelsin diye kampanyayı düzenlerseniz Kütahya'nın lehine bir e, davranışta bulunmuş olursunuz diye kendileriyle görüştüm, yöneticileriyle ve bu şartlarda biz de destek veririz. İlk imzada Profesör Doktor Alim Işık olarak orada o kampanyada benimdir birinci imza. Ama hangi şartla? Polis Meslek Yüksekokulu da gelsin ama tabur yerinde kalsın diye o kampanya başlatıldı. Sayın Başbakan'ın Kütahya'yı ziyaretinden on on beş gün öncesinden başlatılan ve yaklaşık o günkü ifadeleri hatırladığım kadarıyla yüz elli bin imzanın toplanıp da Sayın Başbakan'a e, buraya polis meslek yüksekokulu istiyoruz, taburumuz kalsın diye bu kampanyanın dokümanlarını, imza listesini teslim edeceklerdi. Ama ben kendilerine o, o gün de söyledim, bugün de söylüyorum. O gün söylediğim şuydu: bu tabur gitti. Siz bu kampanyayla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçim öncesi düşmüş olduğu sıkıntılı durumu unutturmayı amaçlıyorsunuz. Buna saygı duyarım. Ama bu kampanyanın doğrusu bu şekildedir. Önleyebilirsek hep beraber Kütahya'ya hizmet etmiş oluruz diye o kampanyaya ben de iştirak ettim. Ama ben çok iyi biliyordum ki bu seçim öncesi Kütahya'yı bu gündemin dışına taşıma rolünü üstlenmişti. Maalesef bugün de Kent Konseyi'nin Kütahya'da hızla oy kaybeden A K P'nin kurtarılması rolünü üstlenmiştir. Bazı konularda yine sadece İktidar Partisi yetkilileriyle, milletvekilleri ve il başkanı, ilçe başkanlarıyla bazı projelerin peşinde olduğunu biliyorum. Bugüne kadar İktidar Partisi milletvekilleriyle görüşen Kent Konseyi benimle ya da benim partimle veya İktidar Partisi'nin dışındaki başka bir siyasi parti temsilcisiyle bu konuları paylaşmış, fikrimizi almış değildir. Yani iktidarın memuru gibi çalışmakla Kütahya'da hiçbir şey çözülemeyecektir. Bunu onların da anlamasını gerek, e, istiyorum. Gelsinler dürüstçe her konuyu ama doğru ve bilimsel gerçekler doğrultusunda gündeme taşısınlar. Yoksa iktidar partisine ya da Sayın Valiye veya Sayın Belediye Başkanı'na veya herhangi bir milletvekiline şirin görünme ya da onun hoşuna gidecek sözlerle durumu kurtarma hiçbir sivil toplum kuruluşuna, hiçbir resmi kurum ve kuruluşa e, kar getirmez.